yedi. Invitation, davet. bir. Ne diyor? Bu bölüm, network marketing sisteminde bir kişiyi sunuma çağırmanın, davet etmenin adımlarını öğretiyor gibi görünür. Metin, özellikle iletişim, zamanlama ve merak uyandırma teknikleri üzerine kuruludur. Söyledikleri özetle şunlardır. Davet etmeden önce mutlaka üst liderle istişare et. Erken davran, şansı kapatma. Ticaret hakkında doğrudan konuşma, merak yarat. Kişileri kategorilere ayır, yakın arkadaş, yaşıt, büyük yaşta dost vesaire. Sorulara kesinlikle cevap verme, sadece görüşmede öğrenirsin de. Randevuyu kısa vadede planla ve iki alternatif sun. Şirketin veya sistemin ismini söyleme. Tok davran, rica etme, özür dileme. Zamanlaması uygun olmayan kişilere yaklaşma, sabret. Bu ticaret çabuk değil, emin bir yoldur vurgusu yap. Merak uyandırmak için küçük ipucu cümleleri kullan. Bu aşama sistemin insanlara doğrudan bilgi vermeden onları çekme stratejisini öğretir. Kısacası anlatma, merak ettir, kontrol sende kalsın. iki. Psikolojik altyapı. Bu bölümün psikolojik temeli ikna psikolojisi, bilgi asimetrisi ve otoriteye teslimiyet üzerine kuruludur. Bilgi asimetrisi. Sen bilirsin, o bilmez. Metin, kişiye şunu aşılar. Sen bir sır biliyorsun, karşındaki bilmiyor. Sen anlatırsan o kaçacak, anlatmazsan merakla gelecek. Bu yöntem, merak yoluyla kontrol sağlar. İnsanın doğasında bilinmeyeni öğrenme isteği vardır. Sistem bu dürtüyü kullanarak kişiyi kendi sunumuna çekmeye çalışır. Yani doğrudan ikna değil, bilgi açlığı yaratma tekniği uygulanır. B. Üst otoriteye bağlılık. Üst liderle danışmadan davet etme. Bu cümle kişiyi bağımlı hale getirir. Kendi karar verme yetisi elinden alınır, lider kontrolü altında davranmaya alıştırılır. Bu klasik grup otoritesine boyun eğme mekanizmasıdır. Zamanla birey kendi yargısına güvenmemeye başlar. C. Kendine güven aşılama. Sahte üstünlük hissi. Tok davran, rica etme, özür dileme. Bu sistemin katılımcısına sahte bir özgüven pompalar. Ama bu özgüven gerçek bir başarıdan değil, üstten bakma rolünden gelir. Kişi ben fırsat sunanım, o ise fırsat bekleyen psikolojisine girer. Bu üstünlük hissi eleştirel düşünmeyi azaltır. D. Zamanlama ve sabır algısı. Bu ticaret emin bir yoldur, çabuk değil. Bu cümle gecikmiş tatmin ilkesini kullanır. Katılımcının şüpheleri sabır kisvesiyle bastırılır. Yani başarısızlık yaşarsa bile henüz zamanı değil diye kendini kandırabilir. E. Bilişsel tutarlılık. Metinde sürekli tekrar eden şey, söyleme, sabret, meraklandır, tok davran. Bu tekrar, kişide otomatikleşmiş davranış kalıpları oluşturur. Bu kalıplar kişinin doğallığını silip sistemin formatına uymasını sağlar. üç. Perde arkası. Manipülasyonun derin katmanları. bir. Bilgiye erişimi kontrol etmek. Katılımcıya asla firma ismi söyleme denir. Bu sadece karşı tarafı değil, katılımcının kendisini de bilgiye kapalı tutmak içindir. Yani kişi, sistemin dışındaki herhangi bir kaynağa ulaşmasın diye izole edilir. Bilgiyi kontrol eden, insanı da kontrol eder.
iki. Yapay gizem mekanizması. Davet aşaması, dini ya da gizemli bir cemaatin sır kapısına benzer şekilde kurgulanmıştır. İçeri girmek için bir randevu gerekir. Bilgi sadece içeride verilir. Bu, içeride bir şey var algısı yaratır. Oysa içeride de başka bir merak halkası vardır. Sürekli ertelenen açıklama zinciri. üç. Rasyonel engelleme. Katılımcıya denir ki, sakın mantıklı açıklama yapma. Bu, sistemin en bilinçli hamlesidir. Çünkü karşı taraf soru sorduğunda, rasyonel bir tartışma başlarsa, sistemin zayıflıkları açığa çıkar. Bu yüzden meraklandır ama anlatma formülü tartışmayı bastırmak için kullanılır. dört. İlişkisel bağ üzerinden etki. Kişi yakın çevresini hedef alır. Çünkü en kolay ikna edilebilir grup budur. Güven duygusu zaten hazırdır. Dolayısıyla rasyonel kontrol düşer. Böylece sistem kişisel ilişkileri pazarlama ağına dönüştürür. İnsan ilişkileri duygusal sermaye haline gelir. beş. Tokluk rolü. Güçlü görünme zorunluluğu. Tok davran emri kişiyi duygusal maske takmaya zorlar. Bu özgüven değil, duygusal bastırmadır. Zamanla kişi gerçekten de kendini bu rolde hisseder ama içsel olarak tükenmeye başlar. Çünkü o tokluk rolü sürekli bir performans baskısı yaratır. altı. Bekletme ve sabır stratejisi. Şu an uygun değillerse bekle. Bu strateji kayıpları sabır kavramıyla meşrulaştırır. Yani başarısızlık eşittir stratejik sabır. Bu kişinin motivasyonunu diri tutar ama aynı zamanda onu döngüye hapseder. yedi. Zihinsel sahne yönetimi. Metin, katılımcının her ihtimale karşı ne demesi gerektiğini önceden kodlar. Soru sorulursa cevap yok. Şirket ismi geçerse bilmiyorum de. Eleştiri gelirse yanlış biliyorsun de. Bu, bireyin spontane düşünme yetisini ortadan kaldırır. Artık kişi kendi düşüncesiyle değil, sistemin replikleriyle konuşur. dört. Sonuç, davet, bir iletişim değil bir programlama aşamasıdır. Bu bölümün temel amacı kişiyi iletişimi kontrol eden konumuna alıştırmaktır. Ama bu kontrol gerçek bir özgüvenden değil, talimatla öğrenilmiş bir iletişim modelinden doğar. Sistem, davet adı altında aslında şu üç şeyi yapar. bir. Katılımcıyı bilgi manipülasyonuna alıştırır. iki. Eleştiriye kapalı, sadece yönlendirmeye açık bir düşünce biçimi inşa eder. üç. Gerçek dostlukları ekonomik araçlara dönüştürür. Son cümlelerde geçen motto da bu zihinsel yapının doruk noktasıdır. Zeka, zeka, zeka. Bu ifade bir mantık çağrısı değil, kült bir slogan gibi tekrarlanır. Amaç düşünmeyi değil, düşünüyormuş gibi hissetmeyi sağlamaktır.